Ulusal Gönüllüleri bu defa Beşiktaş'tan ses verdi. Program yapımcımız Teoman Alili ve Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı İlker Yücel'in konuk olduğu buluşmaya birlik ve dayanışma mesajı damgasını vurdu. ULUSAL Kanal ailesine yeni katılan gönüllülerimiz de duygularını bizlerle paylaştı.
Ama büyük bir kolektif çaba kanalı bugünlere getirdi. Bunu ben çok önemsiyorum.
ULUSAL Kanal gönüllü buluşmaları devam ediyor. Bir adım öne çıkan bu yolda ben de varım diyen Beşiktaşlılar İstanbul Teknik Üniversitesi sosyal tesislerinde bir araya geldi.
Ulusal gönüllüsü olmaya çağırıyoruz bütün Türkiye'yi.
ULUSAL Kanal program yapımcısı Teoman Alili ve Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı İlker Yücel'in konuk olduğu kahvaltıya ilgi yoğun oldu. Salonda boş yer kalmadı.
Dolayısıyla bizim daha çok daha
T G B lideri Yücel, ULUSAL Kanalı susturmak isteyenlerin bu birlik nedeniyle çaresiz kaldığını vurguladı.
Altını çizmek istediğim nokta şu. Kolektif çabanın yarattığı güç, e, gücün ver, verdiği kararlılık başka türlü öğrenilemiyor. Yani o özgüven ne bir yerde satılıyor, ne bir yerde öğretiliyor. Ancak yaşayarak kavranılabiliyor. Ben o yüzden hepinizin çabasını çok değerli görüyorum. Bu kolektif çabayı engelleyemiyorlar. Karşı tarafın bence çaresizliği o.
İlker Yücel, ULUSAL Kanal'ın yirmi dokuz Ekim ve on Kasım eylemlerine önemli katkısı olduğunu ifade etti.
Girişlerde duran arkadaşların verdiği bilgi şu. Müdahaleden yaklaşık bir saat sonra girişler dört kat arttı diyorlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Canlı yayından görüp evinden çıkıp ulusa gelenlerdir onlar.
Teoman Alili, ULUSAL Kanal'ın ilk yayınından bir anekdotu anlatarak başladı konuşmasına.
Ben de ULUSAL Kanal'ın daha ilk günlerinden itibaren ULUSAL Kanal'da çalışıyorum. İlk gününden itibaren yirmi dokuz Ekim iki binde Ferit İlsever, Elif Akçınar'ın karşısına çıktı ilk yayınımızda dedi ki Ferit İlsever, o zaman Clinton buradaydı. Clinton'ın önünde ceketinin düğmesini ileklemeyen kanal kuruldu demişti.
Alili, herkesi ben de varım diyerek ULUSAL gönüllüsü olmaya davet etti.
Hani gerçekten ben varım diyorsanız ULUSAL gönüllüsü olmayanlar hemen burada ULUSAL gönüllüsü olsunlar ve gece rahat uyusunlar.
İşçi Partisi Beşiktaş İlçe Başkanı Ensar Erenoğlu, mücadelenin başarıya ulaşacağı bir dönemde olduğumuzu vurguladı.
yirmi dokuz Ekim'den sonra hava açtı, güneş açtı, barikatları açtık, yasakları deldik. Bundan sonra neler yapacağız bunu konuşacağız. Hava açtı dedik, güneş açtı. Şimdi bizim üzerimize düşen görev toprağa tohum ekmek arkadaşlar.
ULUSAL Kanal ailesine yeni katılanlar da duygularını bu sözlerle ifade etti.
Yalnız Atatürkçüyüm. Bana sordukları zaman Müslümanım elhamdülillah, Türk'üm elhamdülillah, Atatürkçüyümdür.
Ne yapabilirim düşüncesi içindeydim. Ve bugün burada ULUSAL Kanal gönüllüsü oldum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok sevinçliyim sizleri gördüm ve üye olduğum için. Allah yolunuzu açık etsin.
Hepimizin yolu. Hoş geldiniz ailemize. Şeref verdiniz.
ULUSAL GÖNÜLLÜLERİ tutuklu genel yayın yönetmenimiz Turhan Özlü ve yurtsever tutsakları da unutmadı.
Ve sevgili Turhan Özlü e, kişiliğiyle değil, bütün Silivri, Hasdal, Maltepe, Hasköy, Tutsaklarına, bütün yurtseverlere buradan selam olsun, saygılar.
Buluşmaya katılanların Türkiye'ye bir de mesajı vardı.
Ulusal gönüllüsü olmaya çağırıyoruz bütün Türkiye'yi.